Evet arkadaşlar, bu videomuzda dördüncü sınıf ikinci dönem birinci sosyal bilgiler yazılısına hazırlık soruları çözeceğiz. Başlayalım. Evet, burada ilk olarak boşluk doldurma sorularımız var. Bunları dolduralım. İnsanın kendisini başkasının yerine koymasına biz empati diyoruz. Bireylerde doğuştan var olan bir işi yapabilme becerisine yetenek deriz. Halk oyunları nokta nokta kültürümüzün bir parçasıdır. Halk oyunları bizim milli kültürümüzün bir parçasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadelede gösterdiği kahramanlıklar nedeniyle Urfa ilimize Urfa ilimize şanlı unvanını vermiştir. Şanlıurfa şeklinde günümüzde söylüyoruz. Dağlar nokta nokta haritalarda kahverengi ve tonlarıyla gösterilir. Yükseltiyi gösteren haritalarımız fiziki haritalardır. Dağlarda fiziki haritalarda kahverengi renkleriyle ve tonlarıyla gösterilir. Pusulanın renkli ucu her zaman kuzeyi gösterir. Kuzey yönünü gösterir dedik. Projeksiyon aleti nokta nokta alanında kullanılan teknolojik bir araçtır. Projeksiyon aletini biz eğitim alanında kullanırız. Elektrik ampulü icat eden Thomas Edison'dur. Bilgisayarlar çevreye nokta nokta yayan teknolojik ürünlerdir. Bilgisayarlar çevreye radyasyon diyoruz. Radyasyon yayan teknolojik ürünlerdir. İnsanların hayatını kolaylaştırmak ve ihtiyaçlarını gidermek için yeni ürünler ortaya çıkarmasına biz ne diyoruz? İcat diyoruz. İcat diyoruz ve bu şekilde boşluklarımızı doldurmuş olduk. Devam edelim sorularımıza. Burada ise doğru yanlış sorularımız var. Bakalım. Tansiyon aleti sağlık alanında kullanılan teknolojik üründür. Doğru. Teknolojik ürünler sayesinde hastalıkların tedavisi kolaylaşmıştır. Evet, bu da doğru. Teknolojik ürünler tasarlayabilmek için mutlaka bilim insanı olmak gerekir. Hayır, herkes tasarlayabilir. Ee, sadece bilim insanları tasarlayabilir, tasarlar diye bir şey yoktur. Gece ders çalışırken ışık yüzümüze vuracak şekilde karşıdan gelmelidir. Hayır, tam tersine ışık karşıdan değil, e, arkadan gelmelidir. Yüzümüze vuracak, gözümüze vuracak şekilde gelmemelidir. Fiziki haritalarda yeşil renklerin tonları doğal bitki örtüsünü gösterir. Yanlış. Yeşilin tonları yükseltinin az olduğunu gösterir. Fiziki haritalar bize yükseltiyi gösteren haritalardır. Bu yüzden bitki örtüsünü göstermez. Karayolları beşeri unsurlardandır. Doğru. Karayolları beşeri, yani insanların yaptığı bir şeydir. Bu yüzden beşeri unsurlardır diyoruz. Düğün geleneklerimiz hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiştir. Değişikliklere illaki uğramıştır. Ama değişikliklere uğramadan gelenler de vardır. Ama hiçbir değişikliğe dersek bu yanlış olur. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Doğru. Kronoloji olayların oluş sırasına göre alt alta sıralanmasıdır. Evet. Tarihe göre sıralamadır kronoloji. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız başka birinin numarasıyla aynı olabilir. Hayır. Herkesin numarası e, bir tanedir. Başka biriyle aynı olamaz. Bu yüzden yanlış diyoruz. Evet. Eşleştirelim burada. Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Büyük Millet Meclisi'nin açılışını biz aynı zamanda Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. Bu tarih yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmidir. Bunu eşleştirdik. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışında biz Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Bu da on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dur. İzmir'in Kurtuluşu. İzmir'in Kurtuluş tarihi ise dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'dir. Cumhuriyet'in ilanını biz zaten Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. Bu da yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç'tür. Bulaşık makinesi, bunu temizlikle eşleştirelim. Enjektör sağlıkla alakalıdır. Cep telefonu, cep telefonu haberleşmeyle alakalıdır. Köprü beşeri unsurdur, insan yapımıdır. Dağ ise doğal unsurdur. Kendiliğinden doğada vardır. Sel bir doğal afettir diyoruz. Tam karşısıyla eşleşmiş oluyor. Eşleştirmelerimizi de bu şekilde tamamladık. Buluş yapma sürecin, sürecinde izlenecek aşamaların ilk basamağı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Buluş yapmanın ilk basamağı ihtiyacı belirlemektir. Cevabımız B şıkkı.
Deprem çantasında aşağıdakilerden hangisinin bulunmasına gerek yoktur? Çikolata, cetvel, el feneri, ıslak mendil. Mendil, el feneri, çikolata bulundurabiliriz. Ancak cetvel bulundurmamıza gerek yoktur. Cevap B şıkkı. Geçmişte aylarca süren yolculukları günümüzde birkaç saate indiren teknolojik ürün aşağıdakilerden hangisidir? Kısa yolculuklar yapmamızı sağlayan burada uçaktır. Cevabımız yani C şıkkı diyoruz. Aşağıdaki davranışlardan hangisi teknolojik ürünlerin yanlış kullanımına verilecek örneklerden biri olamaz? Süratli otomobil kullanmak yanlış kullanımdır. Televizyonu yakından izlemek yanlış kullanımdır. Uzun telefon görüşmeleri yapmak yanlış kullanımdır. Yerlere çöp atmak. Bu teknolojiyle alakalı bir durum değildir. Yanlış bir davranıştır ancak teknolojiyle alakası yoktur. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda uzun süre bilgisayar başında oturan insanlarda ortaya çıkabilecek olumsuzluklar verilmiştir. Bu olumsuzluklardan hangisi diğerlerinden farklı niteliktedir? Bel boyun tutulmaları, kan basıncında yükselme, baş göz ağrıları, sosyal ilişkiler kurmakta zorlanma. Bunlar vücudumuzda gelen, vücudumuza verdiği hasarlardır. Bize verdiği hasarlardır. Ancak sosyal ilişkiler kurmakta zorlanma bu biraz sosyal yönüdür. Vücudumuza direkt verdiği bir hasar değildir. Cevabımız D şıkkı o yüzden. Aşağıdaki varlıklardan hangisi beşeri unsurlardan biridir? Ağaç doğaldır, dere doğaldır, kedi doğal unsurdur. Ancak kale beşeri unsurdur. Yani insanların yaptığı bir e, yapıdır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi aile tarihiyle ilgili sözlü tarih çalışması sırasında sorulacak sorulardan birisi olamaz? O dönemde ülkemizin nüfusu ne kadardı? Dedemin mesleği neydi sorabiliriz. Almanya'ya hangi yıl gitmiştiniz sorabiliriz. Nasıl bir evde oturuyordunuz sorabiliriz. Ancak o dönemde ülkenin nüfusunu aile tarihiyle alakalı sormamıza gerek yoktur. Cevabımız A şıkkı. Herhangi bir kişinin resmi kimlik belgesine bakarak o kişi hakkında aşağıda verilen sorulardan hangisi cevaplanamaz? Şimdi kaç yaşındadır? Cevaplayabiliriz doğum tarihine bakarak. Baba adını cevaplarız. Vatandaşlık numarasını cevaplarız. Ancak kimlik kartlarımızda kardeş adları yazmaz. Bunu cevaplayamayız. Cevabımız D şıkkı.
Hayatımıza ilişkin belli başlı olayları kronolojik sıraya koyduğumuzda aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden sonra yazmamız gerekir? Şimdi burada yürümeyi öğrendim. Dördüncü sınıfa geçtim. Okuma yazmayı öğrendim. Burada ilk yürümeyi öğrendiğimi yazarız. Bir diyelim. Sonra okuma yazma öğrenir. Yok. Sonra altıncı yaş günümü kutladım. Bunu yazarız. Sonra okuma yazma öğrendim. Birinci sınıfa başladı. Sonra da dördüncü sınıfa geçtim yazarız. Yani en son yazdığımız B şıkkı, yani dördüncü sınıfa geçtim oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak ve yorumlarda hangi videoyu e, çekmemizi istiyorsanız belirterek bizlere de destek olabilirsiniz.